Selamlar, merhabalar sevgili kovalar, yükselen ay burcu kova olanlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Geldik evet efendim 8-14 Ekim'e. Bu hafta sizlere sağlık, huzur, mutluluk, bol para, bol aşk, bol başarılar getirsin diyorum. Bakımlarım herkes içindir, bireysel, kişiye özel değildir. Sizin falınız biraz farklı çıktı. Gidip diğer fallara bir bakın. Yani <laughs> inanılmaz bir şey ya. Şimdi diyeceksiniz ki ne fark var? Gidin açın diğerlerini. Ve böyle bir löpüt akmalar var. Genellikle hepsi burada toplanıyor. Ve buradası da çok toplu. Hani telveyi mi az koydum Pınar diyeceksiniz. Hayır, şuraya bakın. Bu ne biliyor musunuz? Bu şu demek. Sevgili Kova burcu. Sen öyle bir sıkıntıyı, öyle bir yarım kalmışlığı, öyle bir kötü insanı diyeyim, öyle bir kötü gözü üzerinden atmışsın. Daha önceden size ne diyor, ne çıkıyordu daha çok? Arkadaşlar diyorum bakın, hatırlarsınız şurada diyordum, size söyledim büyük ihtimal. Şurada dedim size bir büyü yapılmış gibi görünüyor. Hatırlıyorsanız. 1-7 Ekim'de söylemiştim galiba. Bakın burada çıkmadı. Yavaş yavaş her şeyin bir zamanı var. Sizden de yavaş yavaş çıkmış. Hatta bakın yargılanıyor, gördünüz mü? Şöyle bir göstereyim. Gösterdim mi hatırlamıyorum. Bakın hala yargılanıyor. Evet, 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 evet. Şimdi arkadaşlar şuradan bir başlayalım. Öncelikle dediğim gibi sizinle uğraşan, ailenizle uğraşan, illaki hissedersiniz bir ağırlık, bir nazar ya, hiçbir şey mi yolunda gitmez ya, her şey mi bu kadar ters gider, her şey mi bu kadar böyle olur gibi. Birilerinin gözlerinin değmesi, birilerinin size, ailenize, lohusalık dönemlerinde özellikle yapılmış bir şeylerin yavaş yavaş çıktığı bir zamandasınız. Yani başkalarından çıkıyor ve sizin üzerinize de bakın resmen bir kaldıraç gibi, tak tak kaldıraç gibi üzerinizden çıkıyor ve bakın önce bu tarafa, bakın buradan buraya, sonra buradan buraya tak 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 yapa yapa sizin için zıplaya zıplaya yukarılara eriştiğiniz bir dönem. Zaten görüyorsunuz. Hem bu taraftan bakınca içinizde çok güzel bir aydınlanmayla beraber toprağın altından çıkacağınız, bakın kafa anlamında da burayı kendiniz olarak düşündüğünüzde dip kısmı, kendiniz özellikle şu silüet olarak düşündüğünüzde kafanızın üzerinin tamamen temizlendiğini, zihnim ağrıyor, bakın zihin ağrısı öyle söyleyeyim, başım ağrıyor, zihnim bulanıyor gibi. Bu tarz nazardır, büyüdür vesaire. Bunların belirtilerini üzerinizden attığınızı, kafanızın rahatladığını, sağlık konusunda da ağrılarınız varsa bu ağrıların yavaş yavaş geçtiğini hissedeceğiniz, bir solucan nasıl topraktan yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyorsa sizin de aynı o şekilde toprağın altından yukarıya çıkacağınız, yani üzerinizdeki o ölü toprağın, o keyifsizliği, Varsa bir sinirlilik hali onu üzerinizden atacağını söyleyebilirim. Onun haricinde zaten falınız inanılmaz temiz. Bakar mısınız? Zaten tertemiz. Ve dönemleriniz geliyor. Aşamalarınızı yaşayacağınız bir dönem. Şimdi bunlarda kaç tane? Bu zaten bir yargılanmaydı. 1, 2, 2 tane yolunuz var. Öncelikle öyle söyleyeyim. Şu ikisi yol. Şu bir kişiyle halledeceğiniz, yani yol dediğim şey ilerlemek istediğiniz yol ve bir yerlere gitmek istiyorsanız yolunuz çok güzel açık. Eğer ilerlemeyi de düşünüyorsanız gene yolunuz açık. Bu birisinin zaten yargılandığı bir durumdu. Şurası ikili ilişkilerde yalnız olanların yanına yeni birisini bulacağını ama aynı kafadasınız. Aynı. Hani şey değil ya bambaşka bir insan geliyor da bakın zaten ikiyi görüyorsunuz. O ikili ilişkide sizin ufkunuzu genişletiyor değil. Yeni birisini öğrenmeye çalışmıyorsunuz da olabilir. Yani zaten bildiğiniz eşinizle, partnerinizle devam ediyor olabilirsiniz. Demek ki partnerin hayatında birisi varsa o üçüncü kişinin gidip eşinizin size doğru daha net bir dönüş sergilediğini söyleyebilirim. Ya da gelen kişi bir ex partner ve siz bu kişiyle yolunuza devam ediyorsunuz. Veya yani bu arkadaşınız da olabilir, arkadaşla bir aşk da olabilir, eski partnerle ya da şu andaki eşinizle de bir aşk olabilir. Sonuçta ikili, üçüncü kişilere yer yok. Sizin hayatınızda bir üçüncü kişi varsa üçüncü kişi olarak gördüğünüz kişiyi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Öyle söyleyelim. Dersiniz ya benim hayatımda hani kimse yok, girmiyor, girmedi de ne olacak benim için? Aynı kafada olduğum biri. Aynı müzik zevki. Aynı hayat görüşü. Öyle diyeyim. Şimdi şurası. Zaten iki tane yargılanma dedik. Oralara özellikle, şu iki tarafa özellikle geleceğim. Şimdi arkadaşlar, düşünün ki şurada bir kişi var. Ya yaş olarak büyük bir insan sizden ya da kilolu bir kişi. Yani böyle zayıf, incecik, dal gibi değil. Balık etli de birazcık üstü olan bir kişi, kadın erkek diyemem. Ama bu kişi sizin önünüze bu hafta bir yem atıyor. Şimdi diyeceksiniz ki neyin yemi? Bu ailenizde olabilir. O yüzden kötü bir insan veya değildir diyemem. İşte bakalım siz evlenmeyi düşünüyor musunuz? Çalışmayı mı düşünüyorsunuz? İşte bakalım bizim oğlanın, bizim kızın gözü işte mi oynaş mı bilmem. Hani böyle bir yem atma. İyi bir şey değil çünkü bu yapılan. Bakalım iş yerindekiler olarak bu kova burcu arkadaş bizim oyunumuza gelecek mi? Hemen üstüne atlayacak mı bu işin? İşte para buldu hop alacak mı gibi. Ya da bakalım ne kadar kendini kullandırtıyor gibi. Sizi böyle bir deneme. Hadi ilk maaşını aldın, hadi bizi yemeğe götür. Beleşe getirelim, hadi bakalım götürecek mi bizi? Gibi böyle bir ortam gündeminize geliyor.
Ve sizin bunu açık söyleyeyim, o daha bunları düşünürken bakın arkasında belirerek ha ben senin önüme atmaya çalıştım. Ucunun birinin sen de bir tanesini de aşağıya sarkıtmayı düşündün. Sonuçta olta, yem. Bunu gördüm. Yani hamleni gördüm. Gördüğümü de açıkça sana belli ediyorum ki yapama. Ha, diyeceksiniz ki ne kadar karışık. Şöyle minicik bir örnek vermek isterim. Partneriniz sizi deneyebilir. Ama siz onun sizi denemesine daha izin veremeden o oltasına yemi daha takıp da denize atıp sizi sazan avına çıkarmadan bana yapma böyle hareketler, ben yemem, tokum, sağ ol. Hiç deneme bile. Ne beni dene, ne benim karakterimi, ne benim merhametimi, işte annelik duygularımı, babalık duygularımı ya da sana karşı olan hislerimi sakın kullanmaya çalışma çünkü yemem. Beni para konusunda dolandırmaya mı kalkıyorsun? Yapmayın, uğraşmayın bile, yapamazsınız zaten. Akrabalar olarak beni aşağıya mı çekmeye çalışıyorsunuz? Yapmayın, yapamazsınız zaten. Çünkü numaranızı, hamlenizi ben zaten gördüm diyeceğiniz durumlar var ve bu kişi bakın daha yapamadan ön tarafa hop atmış, bakın izi kalmış çünkü. Hop geri. Yani tasarlarken daha hissetme olayınız var. Zaten dedik ya, üzerinizdeki şu büyü diyeyim direkt ona. Kalktığı anda, bu arada hani nerede falan derseniz geçen haftayı falan izlemenizi rica ediyorum. Eylül'ün sonundaki bakımda da söylemiştim diye gene hatırlıyorum. Bakın sanki böyle etrafınızda böyle ışıkların saçılarak o sinirden, sihirden, varsa büyülerden arındığınızı hissedebileceğiniz bir dönemdesiniz. Tamamen mental anlamda. Diyelim sıkıntıları atıyorsunuz, sadece şurada minik bir parça kalmış. Yarısını atıyorsunuz. Yarısını atınca nasıl büyük bir ağırlık olduğunu anlayacaksınız. 10 kilo ağırlık varsa 5'ini atıyorsunuz. 5'i kalıyor. O 5'i veren bu 5 kiloyu da verir. O kadar ağırlığı üstünden atabilen bu kadarını da atar. Diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bu yargılanma kısmına geliyorum. Bu kişiyle ilgili harf olarak daha önce ne söyledik ne ettik bilemem. Ama onların üzerine ben size harf gene söylemek istiyorum. Çünkü gene vermiş. S bariz belli. E kocaman biri. Bakın E harfi belli. S harfisi belli. T harfi belli. V harfi belli. Y harfi zaten belli. F harfi de yine burada var. Ha bunlar bir kişi değildir. Birkaç kişidir. 2 kişilik, 3 kişilik bir yargılama ortamı görünüyordur. Ve bunlarla ilgili direkt olarak şunu söyleyeyim.
Hani size dedim ya, önünüze olta atıyorlar. Bakın attıkları olta anca kendi başlarını yiyor ve çok güçlü bir ilahi adaletle, ilahi adaletin o kanun yağmurlarında asit yağmuru gibi bunların tepesine çöküyor. Ve hani nazara inanırım inanmam diyebilirsiniz. Diyanete girin, orada bile yazıyor varlığı. Yani böyle bir şeyin oldu. Ve üzerinizden atıyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Ne yapıyorsunuz bilemem. Dua da ediyor olabilirsiniz. Başka kendinizce bir yönteminiz de olabilir. Ama tamamen üzerinizden atıp rahatladığınız bir dönem. Şimdi diyeceksiniz ki Pınar, bu ortada bir şey var. Bu bir kundak. Ama kundakta çok yaşça büyük bir insan yatıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bunu bir kundakta yatan büyük bir insan olarak da düşünebiliriz. Bu sizsiniz. Siz yani 2 yaşında 3 yaşında değilsiniz bu videoya girdiğinizde. Ama yaşınız kaç olursa olsun, sanki ister 15 yaşında olun, 30 yaşında olun, ister 50-60 yaşında olun, hiçbir önemi yok. Şu anda bu hafta sen bu tarz insanların önceden hareketlerini anlayarak sanki 80-90 yaşında görmüş, geçirmiş, torununun torununu görecek kadar belki de nesiller görmüş bir insan kadar öngörülü, hareketleri önceden tahmin edebilen bir yapıya sahipsin. Hem düşünce anlamında hem davranış anlamında. Ne dedim? Hani bazen diyorum ya, kavga ediyorsunuz, bayağı saç baş birbirinize giriyorsunuz. Daha önceden çıkmıştı böyle bir şeyler. Size mi çıktı başkasına mı hatırlamıyorum. Ama ne dedim? Yapma bak, uğraşma. Uğraşma. Çünkü ben senin hareketini yemeyeceğim. Ben bu senin bayağı hareketlerine ben tokum. Yani bakın az önce bile dediğimde, bakın burada çıkmasa bile. Ne dedim? Tokum, yapma. Bak çok önceden anlamışsınız yani. Şimdi şurayı da akıttıralım. Ve aynı zamanda şöyle vücudunun yarısı eksik olan bir insan olarak düşünebiliriz. Kendinizle ilgili ya da hanedeki bir kişinin estetik anlamında, görüntü anlamında bu boy, kilo vesaire vesaire. Bu işte gözlük kullanıyordur, memnun değildir. Tamam mı? Hani bununla ilgili bir şeyleri bile değiştirmeye çalıştı. Ya acaba gözümü mü çizdirsem ne yapsam şeklinde bir düşüncesi olabilir, bundan bahsediyor. Siz bu hafta büyük bir değişim, ya büyük değişim, değişimden öte bu bir fikir ya. Büyük bir fikir değişikliği, öyle diyeyim. Hani büyük bir değişiklik yapıyorsunuz. Neyin değişikliği? Fikir değişikliği işte. Fikir değiştiriyorsunuz. Karar değiştiriyorsunuz. Bu bir ürün almaktan tutun da telefon alacağım, bir sürü para vereceğim. Onu almayacağım, bunu alacağım. Evleniyorum ama bununla istemiyorum. Bu kişiyle istiyorum.
Yani bu şekilde bir değişim durumunuz var sevgili kova burçları. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Hani buradan bakınca da ekstra bir olay çok çok büyük bir şekilde yok. Sadece sivri burunlu kalkık uçlu bir erkek ayakkabısı var. O da henüz tam olarak belli değil. Ama ben yine de şimdiden söyleyeyim. Hani bu hafta beklemeyin. Çok çok sonra gelecek. Daha onun habercisi. Ama diyor ki benim girişimle beraber senin hayatında bir değişim var. Benim girişim senin değişimin. Benimle tanışman, işte internetten oradan buradan benimle tanışman ya da eşinin benimle tanışması onun iş hayatını etkileyecek. Ben değiştirici bir insanım diye bir adam gelecek. Onu da söyleyeyim. Hatta böyle marjinal bir tip olarak bile görebilirsiniz. İşte entel diyebilirsiniz, metroseksüel <laughs> diyebilirsiniz. Biraz daha böyle kendine çok çok bakan bir kişi. Tarzına, giyimine, renkler uydu mu, uyumadı mı? Hani böyle giy yalap şalap çık diyen bir insan değil. Böyle bir insan var ortada. Daha hemen değil. Birazcık sabredin. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.